Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün Supercell'in gizli bir anketini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve bu bazı oyunculara yollanan gizli anketin içerisinde Mortis'in kostümünden Brock'un kostümüne, Brock'tan B'ye, B'den Fang'e gibi birçok oyuna gelebilecek kostüm var. Hatta bunu şöyle düşünün. Zamanın Kumları sezonunun kostümleri Hırsız Edgar, Akrep Chuck, Hanedan Mike gibi kostümleri de öncesinde yine bu tarzda gizli bir anket ve maille oyunculara sunmuştu Supercell ve onun sonrasında bu kostümlerin tümü oyuna gelmişti. Burada göstereceğim gizli anketteki kostümlerin tümü de yine oyuna gelebilir arkadaşlar önümüzdeki Brawl Talk'ta. Diyeyim hemen videoya geç. Ama videoyu da geçmeden önce videomuza bu tarzda Brawl Stars haberlerinin devamı için en az bin like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Evet, sizlere Supercell'in gizli anketini göstermeden önce tabii ki de dükkanın en sağından abi içerik üstü destek bölümüne ustayı destek verilen yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Buradan destekleyenlere de kalplerimizi yollayalım ve arkadaşlar gizli anketi yine göstermeden önce ücretsiz efsanevi star hediyemizi de açalım arkadaşlar. Bakalım içerisinden ne gelecek. Uzun zamandır bana ücretsizden bir kostüm gelmiyor arkadaşlar. Ve bakalım o şanssızlığı kırabilecek miyiz diyelim ve hemen tıkladım. Hadi hocam. Evet geliyor arkadaşlar. Umarım ücretsiz bir efsane star hediyesinden uzun zamandan sonra bir kostüm çıkartırız dedim. Bastım ve... Ya oğlum neden böyle olmak zorunda ya? Abi sürekli altın çıkıyor, yeter lan. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ne altınmış ya. Ama bir hesabımız daha var. Yan hesaba geçip bir de orada deneyelim. Evet, yan hesaba da geçtim arkadaşlar. Yan hesapta da yine destek verilen usta ve efsanevi hediyemizi açacağız abi. Umarım bundan çıkar diyelim. Bakalım, tıkladım. Bakalım ne çıkacak. Göreceğiz. Göreceğiz hocam. Göreceğiz. Ya bu dükkandaki bug'ı hala düzeltemediler. Dükkan sürekli donuyor hocam. Bu dükkan niye donuyor? Bunu düzeltin artık. Efsanevi star hediyesi bastım. Ne veriyorsun? Bir şeyler geldi. Hiper şarj geldi. Yo, yıldız gücü geldi. <laughs> Aha, karnım ağrılar geliyor artık ya. Ya gerçekten kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Vallahi vermiyor hocam bana. Bende bir şanssızlık var herhalde bu sıra. Vermiyor hocam. Böyle bir durum yani. Neyse arkadaşlar, bunları gösterdikten sonra artık efsanevilerimizi de açtık ücretsiz. Artık şu Supercell'in gizli anketine bir bakalım ve oradaki kostümleri bir tanıyalım. Şimdi öncelikle anketi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ın kendi resmi anketi bu. Merhaba, anketi doldurmayı zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Bu ankette genel olarak Brawl Stars kostümleri hakkındaki görüşlerinizi öğrenmek ve yeni kostüm fikirlerimizle ilgili geri bildirimlerinizi almak istiyoruz. Hacker B kostümü arkadaşlar. Zaten bu kostüm oyuna kesinlikle gelecek bir kostüm. Bu kostümü zaten oyunun içerisinde oylamayla oyuna gelecek kesinleşmişti. Ama bu Brawl Talk'ta beklememize rağmen Brawl Talk'ta gelmemişti. Demişler ki arkadaşlar bu kostümü almak ister miydiniz diyor. Ya ben açıkçası hiç istemezdim arkadaşlar. Bu kostüm bana dandik gibi bir geliyor yani. Yani oyunun içinde gösterdiler, mecbur gelecek ama niye bu anketi koymuşlar onu anlamadım. Sonrasında Hacker Brock kostümü var arkadaşlar. Yani onu da şu şekilde görebiliyorsunuz. Az sonra büyütülmüş hallerini de sizlere göstereceğim. Mesela bu kostümü Almak ister miydim? Yani üç numaraya koyabilirim. Hacker Fang bu da güzel duruyor arkadaşlar. Bunu da üç numaraya koyabilirim ama çok iyi değil. Bir de Virüs Charlie diye bir kostüm var arkadaşlar. Bunu hiç istemezdim. Çok dandik duruyor bence. Larry Lowry'nin yine bir kostüm var burada gördüğünüz gibi. Bu kostüm güzel, dört verebilirim. Bu şekilde arkadaşlar kostümleri ankette bizlere göstermişler ama burada gördüğünüz kostümlerle sınırlı değil. Bir de Mortis'in kostüm anketi varmış abi. Onları da sizlere göstereceğim. Gelin istiyorsanız buradaki tüm kostümleri büyütülmüş bir şekilde sizlere gösterip tek tek bir inceleyelim. Evet, şimdi ilk kostümümüz Hacker B kostümü. Zaten oyunun içerisinde bu kostüm arkadaşlar bizlere ankette sunulmuştu ve oyuna geleceği kesinleşmişti. O yüzden bu kostümün oyuna geleceğini kesinleştiğini söyleyebiliriz. Ama neden ankette var onu bilmiyorum. Ee, ama ankette de bu kostümü de koymuşlar. Hemen sonrasındaki kostümümüz arkadaşlar he, e, burada da gördüğünüz Hacker Brock'tu. Hatta şöyle ikisini de yan yana koyalım. Hacker Brock kostümüydü arkadaşlar. Bu kostüm de güzel duruyor. Ancak Brock'ta zaten çok iyi kostümler var. Ben Brock kostüm gelmesinden taraftar değilim. Ama güzel duruyor mu? Duruyor. yetmiş dokuz elmasa oyuna gelecekse bence gelsin isterim arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Farklılık, çeşitlilik olur. Penny'nin de kostümüne benziyor arkadaşlar. Penny'nin bir tane burada maskeli bir kostüm vardı. Ona da benziyor buradaki Hacker Brock. Sanırım Hacker temasıyla alakalı Supercell oyuna bir kostüm getirecek gibi duruyor. Yine arkadaşlar solunda Hacker Fang kostüm var. Bu kostüm gerçekten güzel duruyor ama. Ben oyuna gelmesini mesela bunların arasında en çok Fang'in isterdim. Güzel duruyor böyle, birazcık şeytani bir duruşu da var buradaki boynuzları falan. Güzel bir kostüm gibi duruyor. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar tekrardan. Bununla alakalı bir kere daha bir anket yapmışlardı. Dediğim gibi videonun başında da şu an buraya görselini de koyarım. İşte Surgeon'i kostümü, Hanedan Mike kostümü, Hırsız Edgar kostümü, Akrep Chuck kostümü falan filan, bunları da bu şekilde sunmuşlardı ve oyuna hepsini birden getirmişlerdi. Burada gördüğünüz Hacker temasıyla alakalı kostümler oyuna tümüyle gelebilir. Hacker Larry Lowry var. Yine burada da konsept hacker kostümleriyle alakalı bir kostüm. E daha da ileri gidiyorum tahminimde. Yeni sezonun ismi bir, bir sonraki sezonlarımızdan birinin ismi hacker'la alakalı hacker'lık bir sezon olabilir arkadaşlar. Ve o sezonun da kostümleri olabilir bunlar. Çünkü zamanın kumlarında aynı şey oldu. Zamanın kumları diye bir sezon geldi ve öncesinde gösterdikleri kostümlerin hepsi e, bu temanın kostümleri olduğunu gördük. Aynı şekilde burada da oyuna hacker temasıyla alakalı bir tema gelebilir. Brawl Pass teması ve onun da kostümleri buradakiler olabilir arkadaşlar. Bu videoyu rez alın. Yarın öbür gün dediklerim yine çıkabilir abi. Bir öncekinde olduğu gibi. Dünyada ilk kez onu ben göstermiştim. Bunu da dünyada ilk kez herhalde gösterenlerden biri ben oldum. Kostümler de oyuna hepsi birlikte gelebilir ve kostümün teması da hacker olduğu için hacker sezonu da oyuna gelebilir arkadaşlar. Kostümleri de görüyorsunuz. Larry Lowry'yi de çok beğen, beğendim mi? Yani Larry Lowry de güzel aslında arkadaşlar. Kötü değil. Ve bir diğer kostümümüz de Virüs Charlie kostümü diyor arkadaşlar. Bu da yine hacker temasıyla alakalı virüs girmiş. Ama ben bu kostümü çok beğenemedim. Ama daha çizim aşamasında belki daha böyle şaşalı güzel bir şekilde getirebilirlerse bu da iş yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kostümlerin tamamı bu şekildeydi. Hacker kostümleri sanırım böyle komple hepsi oyuna gelecek gibi duruyor. Sadece Virüs Charlie, Virüs sekiz bit'e çok aşırı benziyor. Virüs sekiz bit'in ayakta versiyonu gibi, bunu değiştirip getirirlerse çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar hepsinin ana teması hackerlıkla alakalı olduğu için yeni sezonlarımızdan birisinin ismi Hacker sezonu olabilir arkadaşlar Brawl Pass'te. Ve hacker temasına özgü de burada gösterdiğim kostümlerin hepsi oyuna gelebilir arkadaşlar. Hacker B, Virüs Charlie, Hacker Brock, Hacker Fang ve Hacker Larry Lawrie arkadaşlar. Bunları da sizlere göstermek istedim. Yeni Mortis kostümleriyle alakalı Supercell'in bir anketi varmış arkadaşlar ve bu ankette sizlere göstermek istiyorum yine. Evet, ilk göstereceğimiz kostüm Dragon Mortis kostümü arkadaşlar. Bu kostümlerden Mortis'in kostümü yine ankette sunulmuş. Hangi Mortis kostümünü oyunda görmek istersiniz diye. Dragon Mortis kostümüne bakıldığında burada bir efektini falan görüyoruz arkadaşlar. Kendinin duruşu bu şekilde. Burada da Dragon'dan feyz alıp yapıldığı yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ejderhadan e, feyz alınıp bu şekilde bir Mortis kostümü elde edilmiş gibi duruyor. Ejderha Mortis kostümü. Bu arada dört tane Mortis kostümü var totalde. Hangisini en çok beğendiniz yorumlara mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bu dediğim gibi Ejderha Mortis kostümüydü. Bu bu şekilde bir kostüm arkadaşlar. Güzel duruyor. Burada, burada gösterdikleri tüm kostümler efsanevi kostüm olacak gibi duruyor arkadaşlar. Eğer oyuna gelirse üç yüz elmaslık kostümler gibi duruyor. Çünkü şaşalı güzel duruyor kostümler. Hemen bir sonraki Mortis kostümüne geçelim. Evet, bir sonraki Mortis kostümümüz King Mortis, yani Kral Mortis kostümü arkadaşlar. Bu da şu şekilde bir e, görüntüye sahip olacak konuşuluyor. Bence diğerinden bir tık daha iyi bir kostüm gibi duruyor arkadaşlar. Dra- e, Dragon Mortis'ten King Mortis, yani Kral Mortis. Abi elindeki kılıcı falan filan gerçekten çok havalı. Yine gelirse bence üç yüz elmaslık bir kostüm gibi duruyor. Ve bence gerçekten de güzel bir Mortis kostümü olur gibi duruyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şey düşünün. En son Mecha Mortis üç yüz elmaslık bir Mortis kostümü olarak oyuna gelmişti ve neredeyse üzerinden iki sene geçti. O yüzden yeni üç yüz elmaslık bir Mortis kostümü gelebilir arkadaşlar. Zaten Supercell'in anketinde de bunu görüyoruz. E diğer bir kostümümüz Underworld Mortis kostümü. Sanırım yeraltı dünyası Mortis gibi bir, e, bir adı var arkadaşlar. Şeytani Mortis diye de geçebilir. Devil Mortis yazıyor çünkü. Bence efsane duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu kostüme ya? Bence bu kostüm aralarındaki en iyi kostümlerden biri arkadaşlar kesinlikle. Çok şekil duruyor, ben çok beğendim arkadaşlar. Şeytani Mortis'te hemen bir diğer Mortis kostümü olan son kostümümüze geçelim. Arkadaşlar son kostümde Angel Mortis, yani Melek Mortis kostümü. Bu da çok şaşalı duruyor. Bak abi şu altındaki özellikle çok acayip iyi duruyor yani. Şundan ziyade şu çok daha iyi. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Bu Mortis'i de efektleri falan da güzel olacak gibi duruyor. Ee, en beğendiğim sanırım Melek Mortis'le Şeytani Mortis kostümü. Aralarında gittim geldim. Sizlerin en beğendiği Mortis kostümü burada hangisi oldu? Bunu da yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Anket sonrasında gösterilen kostümleri de sizlere göstermiş oldum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu haberleri de sizlerle paylaşmak istedim yine son dakika haberleri olarak. Ee, daha çok da bu tarzda son dakika haberini sizlerle paylaşmak isterseniz dediğim gibi videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. altı yüz bine çok az kaldı çünkü destek açısından abone olabilirsiniz. Dükkanın da insandan içi görsel destek bölümüne ustayla desteklerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra ben bir videonun daha sonuna geliyorum. En beğendiğiniz Mortis kostümü hangisi oldu yorumlara yazmayı unutmayın. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.